Abi sen nesin? Haşmetli yulaf ezmeleri adına sen nesin öyle? Lollipop mu? Ama kimse lollipoplardan bahsetmedi. Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Boğaçhan. Chocolate Rush'tayız. Chocolate Rush'ta neler yapacağız? Bu ne? Woohoo! Bir şeyler oluyor. Pistol, pistol. Unlock, ah. Pistol, pistol, pistol. Normal bot var. Bir de kabus modu var. Halkama doğru geçeyim. Çikolata adamlar geliyor bize saldırmaya. Bakayım ölüyorlar mı hemen? Ta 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 ta. Sadece tek yönü. Ay çok korktum onlar rampaya çıkınca. Şarjör sistemini daha anlamadım. Ne atıyorum ben? Nerf silahı mı bunlar acaba? Azar azar sıkmam gerekiyor galiba. Çünkü şa... Oo, Nutella. Tipi değişti silahımın. Vantilatör. Bir saniye, ben de çok küçüğüm burada. Abi burası bir mutu... Oo, siz kimsiniz çocuklar? Tak. Çikolata yaratıklar. Şarjörlerim çok güzel. Oyun çok tatlı bu arada. Hiç şiddet hissettirmiyor size. Ama şiddetin kralı dönüyor ve çok korkunçlar. Oy patladı. Fena patlıyor bu arada. İki canım kaldı. Ne atıyorum ben, aman tanrım. Hastaya bir şey yapabildim mi? Çok garip garip silahlara dönüştüm. Bak bu bir şey oluyor arada. Şöyle sıkmam lazım. Çok zevkli ya. Çikolatalar. Hepsini patlatırım ben. Arkamdan bir şey gelmiyor değil mi? Bu tip ne? Bu tip ne? Ne de oh! Abi çok korkunçlar. Gülüyorlar falan ya bir de. Aşırının aşırısı korkunçlar. Aa şu ge- o ne? O ne? Pistol. Pistol. Obez çikolata. Warning mi? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi sen nesin? Haşmetli yulaf ezmeleri adına sen nesin öyle? O ne atıyorsun bana moruk? O aldım be. Lollipop mu? Ama kimse lollipoplardan bahsetmedi. Arkadaşlar şunu unutmayın. Hayatınızda bulaşmayacağınız tek adamlar lollipoplar olsun. Baba gelişe bak.
Hayır, hayır. Arkadaşlar lollipoplara asla bulaşmayın. Çünkü lollipoplar çok can yakar. Şişko çikolatalar. Tombiş. Çok korkunçsunuz. Çok korkunçsunuz. Bu ışık ne hocam? Allah! Coşturuyorum. Ta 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 ta. Abi salyangoz. Aa şey bisküvi. Bisküvitler ellerimde geliyorlar. Bisküvi salyangozları. Bu arada bu kadar böyle bir şiddet yok ha. Hiçbir oyunda bu kadar korku dolu bir şiddet yaşamadım. Çünkü renkler açık ya. Şey hissettirmiyor size. Korku ortamında gibi hissettirmiyor ama korku ortamının kralı var burada, kralı. Hop ne oluyor? O ne? To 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 to. Ateşlere veririm. Aa siz kimsiniz? Bam bam. Bam bam. Tamam. Vurdum. Chocolate! Chocolate! Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta. Bunları da alıyorum. Tak tak tak. Bunlar kolay. Aa, buraya sallasam yetiyor zaten. Bak bak. Çok ışık vuruyor ekrana ya. Yine uyarı. Bu arada müzik oldukça cringe'leşiyor her geçen saniye. Nereye bakacağımı şaşırdım. Aa, aa, tatlı küçük çikolatalar. Tatlı küçük çikolatalar. Salyangoz geliyor. Psikopat salyangoz.
Selamun aleyküm.
Ay ay çok korktum. Öyle patlanır mı insanın suratına be? Öyle patlanır mı insanın suratına? Adım B G C. John Firm. Alamıyor muyuz? He, lollipoplarla silah alıyoruz. Hı, Bomb launcher. Güzel silahlar varmış. Buradaki her şeyi sıkabiliyorum galiba. Burada bile şarjı bitiyor. Yatak odam. Küçük bir çocuğum galiba ben. Ama ellerimde. Ta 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 ta. O ne abi? Korsan şapkası. Bu arada korsan şapkası demişken Battle Wax serisine başladım arkadaşlar. Battle Wax serisini siz de şu an sağ üstteki kartlara tıklayarak bakabilirsiniz. Burada Nightmare moda deneyelim mi? Option'larda neler varmış? Sesler falan. İngilizce, Rusça, İtalyanca, Deutschland, Portekiz, İspanyolca, Çince bile var, Korece bile var. Her şey var. İngilizce var, Türkçe yok. Bu kabus modu abi. Bakalım bu kabus ne kadar bir kabus olacak bizim için. Yalnız kurşunlarım küçüldü. Fark ettiniz mi onu? Mermilerim çok küçüldü. Ve direkt büyük yaratıklar gelmeye başladı.
Hayır hayır hayır, yapma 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 yapma. O ne abi, boss direkt geldi. Direkt boss geldi. Yapma. Yapma. Hadi bakalım. Böyle toparlanır bura. Bura böyle toparlanır. Kabus modunda hiç ara vermiyor, fark ettiniz mi? Abi çok hızlı. Kabus modunda şu an hiçbir şey anlamadım. Her yerden bir psikopat geliyor. Her yerime bakmak zorundayım. Her yere bakmak zorundayım. Mermi bitti. Mermi bitti, yine bitti. Yine bitti. Ben tutamam ama seni. Ama tutamam, ben sizin hiçbirinizi tutamam bu gidişle. O ne, sen nesin? Sen nesin? Nasıl anladım ama mekaniğini? Ta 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 ta. Huh, kasmışım kendimi. Nasıl sıkmışsam var ya H T C'nin kollarını. Ama a, vurmayın işte da şunu. Vurmayın suratıma surat. Ama ben hanginizle uğraşayım? Ben hanginizle uğraşayım? Seninle mi uğraşayım? Seninle mi uğraşayım? beş tanecik şeker aldık. Yanlış yazdık ismimizde. B, G, C, H, N. Neyse, bir daha Nightmare deniyorum. Son. Nightmare çok güzel. Son kez Nightmare deniyoruz arkadaşlar. Kabus modu. Çocuğun galiba kabusu. Şu an falan da kafayı yedirtiyor. Başka bölümde yok galiba zaten. Böyle gidiyor. Psikopat psikopat. Ya kimse düşünür mü acaba bu yaşta bir adam çikolata patlatacaksın deseler bana. Derim ki öyle oyun zevkli olmaz ki. Oyun galiba şu zamana kadar oynadığım en zevkli V R oyunlarından biri ki. Serious Sam'den falan çok daha zevkli. Aa! Çok korktum. Çok korktum. Aa! O salyangoz neydi öyle? Abi çok korkunçlar, çok korkunç. Aa, siz kimsiniz? Siyah! Oğlum yaklaşınca çok korkunç oluyorlar bunlar. Bunlar yaklaşınca çok korkunç oluyorlar. Psikopatlar. Aa, suratıma patladı. Ben burayı alamam.
Bombalar yağardı buralara. Sana bir şey söyleyeyim mi? Orayı atlattık ya. Fazlaydı. Uyarı mı? Artık neyin uyarısı bu modda? Bu modda uyarı uyarı yok. Bu modda gerçekler konuşulacak. Aa! Çok çirkin. Çok çirkinsin. Siz çok çirkinsiniz. Lollipop psikopatları. Bunlar çok bonuslu. Bu arada yanlışlıkla aldım ya. Bunu saklamam gerekiyordu. Bu bonus level. Ben burayı anladım bonus olduğunu da. Bura bonus gibi. Bunlar vurmuyor adam gibi. Ama vuranlar bunlar. Artık artık güçleri de çok arttı. Baba bak. Bik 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 bik. Artık dağınık da geliyorlar. Aa, ama öyle de suratıma patlamazsın ki ya. Bitti bitti bu oyun bitti. Ay öldüm ya. Çok fena patlıyorlar. Yeni rekor. O zaman bir son silahımıza bakalım. Şunu hemen alabilir miyiz? Ne aldık biz? Bir merak ettim. Bir şuna bir bakalım. Yeni silah açtık. Sıkıyor mu bu? Abi bu ne böyle? Yakından çok etkili de uzağa hiçbir şey bu. Ben size söyleyeyim. Yakından okeyim. Gayet güzel. Bunun da mı şarjı bitiyor? E silaha dönüştü bunlar. Shotgun'la sadece başlama şeyi veriyorsa hiç mantıklı değil. Şu an çok sinirlendim. Ben sadece shotgun'la başlayıp bir de yıldızımı mı kaybettim, feda ettim ona? Yok, çok mantıksız. Gelin patlatın korkunç yaratıklar. Gelin üstüme gelin. Gelin. Bu arada sadece şöyle yapsam yetiyormuş diyecektim de. Yok, kendime sıkabiliyor muyum? Yine shotgun'a döndü bunlar. Ha, başlangıç silahımı shotgun yapıyor, anladım. Şu bir kere vursun suratıma ya. Aa, vurmadı, yine vurmadı. Şu bumerangı bir kere yemek istiyorum. Bak bir şuralara sıkayım şunu. Şu bumerang yine mi yiyemedim? Yine yiyemedim.
Shotgun da güzel oldu ilk yıldızı. Tamam, shotgun kötü değilmiş canım. Shotgun iyiymiş. Şova bak be. Artık kimi uyarıyorsun? Rakibi mi uyarsan beni geç. Bak pistolde P yazıyor. Anladım ben olayı ya. Şunu bir kere yemek istiyorum ya. At moruk kafayı bana. E çikolata mı çıkıyor onun içinden manyak? Onun içinden çikolata çıkmasının hiçbir mantığı yok bu arada. Eee. Bumerang yedik. Neyse, ölmek isterim zaten burada. Çünkü tek amacımız buradaki psikopat tüfekleri denemekte. Gezegenler arasında uçuyor. Dağıldı, bütün odam dağıldı. Annem görmesin buraya. Bütün psikopatlıkları yapabiliyorsun. Halım da ne güzel ha. Ne güzel oda. Lan yanlış oyuna girdim. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.